Merhaba arkadaşlar, Vincom Mühendislik Vinç Kumanda Servisi olarak bugün Aykos kumandalardaki yeni bir özellikten bahsedeceğim. Single modu. Single modu iş sağlığı ve güvenliği açısından bazı işletmelerde şart koşulan, aynı anda birden fazla butonun çalışmasının istenilmediği durumlarda aktif edebileceğiniz bir özellik. Bizim kumandalarımızda bu standart olarak kapalı geliyor. Bunu aktif hale ve pasif hale şu şekilde getirebilirsiniz. Hemen şu an nasıl çalıştığını bir gösterelim. Şu an kontaktörümüz de çalıştı. Şu an aynı anda birden fazla butona basabiliyorum. İstediğiniz gibi kullanabiliyorsun bu kısmını. Bunu kapatmak istediğimizde acil stop mantarını kapalı pozisyona getiriyoruz. İki butonumuza aynı anda basıyoruz. Mantarımızı çekiyoruz. Parmağımız basılı oluyor. Single yazısını gördükten sonra parmağımızı çekiyoruz. Onu gördükten sonra aktif hale geldi demektir. Artık single modundayız. Tekrar kapatıp açalım. Start verdik. Kaldırmaya basıyoruz. Diğer butonlara bastığımızda kumandamızda, panomuzda herhangi bir tepki vermiyor. Bu özelliği kapatmak istediğimizde yine aynı işlemi tekrar ediyoruz. Acil stop mantarı kapalı pozisyona geliyor. İki buton aynı anda basıyoruz. Mantarımızı kaldırıyoruz. Single yazısı çıktıktan sonra parmağımızı çekiyoruz. Off. Artık bu pasif hale geldi. Tekrar çalıştıralım. Şu an tüm fonksiyonlar aynı anda kullanılabiliyor. Teşekkürler.